Ocağı Açık Unut'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bin katlı köfteli, patatesli, kaşarlı graten yapacağız. Gözünüzü bin katlı olması korkutmasın. Yapımı o kadar kolay ama yemesi bir o kadar da lezzetli. Tarifimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hadi tarifimize geçelim. Şimdi ilk önce köftemizi hazırlayacağız. Köftemizin de maydanozlarını doğramakla işimize başlıyoruz. Şöyle saplarını atalım. Daha sonra maydanozlarımızı ince ince kıyacağız. Evet, köftemiz için beş yüz gram kıyma kullanıyoruz. Bir adet rendelenmiş suyu sıkılmış soğan. Bir kase kadar da maydanoz ekliyoruz doğradığımız maydanozlarımızı. Bir çay kaşığı kadar nane, bir çay kaşığı kadar toz pul biber tatlı, bir tatlı kaşığı da pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz. Tuz her zaman dediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz. Bir çay bardağına yakında galeta unu ya da ekmek. Şimdi hepsini güzelce yoğuracağız. Köftemizi bir on on beş dakika yoğuracağız. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar lezzetli olur. Hazırladığımız köftelerimizi yağlı kağıdımızın ortasına alıyoruz. Şöyle elimizle güzelce biraz yaydırıyoruz. Daha sonra ikinci yağlı kağıdımızı üstüne yerleştiriyoruz. Şimdi bir güzel yağlı kağıt boyutunda açacağız.
Evet, açma işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi tam yağlı kağıt boyutunda açtık. Ve bu tarifin en zor kısmı buydu ve bitti. Evet, şimdi üstteki yağlı kağıdımızı çıkartıyoruz yavaş yavaş. Köftemizi bozmadan. Şimdi şöyle arada boşluklar kaldıysa eğer elimizle düzeltebiliriz. Şimdi önce şöyle ortadan kesiyoruz. Şimdi şöyle üç parmağımız genişliğinde şeritler halinde keseceğiz. Kesim yerlerini belli ettikten sonra şöyle tamamen emin olmak için bir makastan da yardım alacağım. Çoğunlukla zaten kesiliyor ama yine de aradaki kesilmeyenleri halletmek için. Tavamıza bir bir buçuk yemek kaşığı kadar yağ koyuyoruz, kızdırıyoruz ve köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Alttaki etimiz biraz kızardığı zaman şu şekilde maşa yardımıyla üstteki yağlı kağıdımızı alıyoruz. Yavaş yavaş.
Şimdi patateslerimizi doğruyoruz. Böyle bir aparattan yardım alabilirsiniz ya da rendenizin ince yerinden de destek alabilirsiniz. Ya da elinizle, yani bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Evet, bütün malzemelerimizi hazırladığımıza göre yapım aşamasına geçebiliriz. Ee, yirmi iki santimlik bir kalıp kullanacağız. Şöyle dik bir şekilde duvardan destek alacağız. Ve ilk önce patateslerimizi dizmekle başlayacağız. beş altı kat kadar dizdikten sonra patateslerimizi arasına cheddar peyniri, kaşar peyniri, istediğimiz peyniri koyabiliriz. Ben biraz cheddar, birazcık da kaşar koyacağım. Ve köftelerimizi yerleştirdik. Şimdi tekrar beş altı sıra kadar patates dizeceğiz. Evet, yavaş yavaş dizme işlemimiz bitiyor. Yaklaşık on tane patates kullandım ben. Bu tamamen patatesin büyüklüğüne bağlı tabi. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağız. Daha sonra fırına vereceğiz. Şimdi sosumuz için bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, biraz da kıyılmış maydanoz.
Şimdi şöyle tuzumuz dağılana kadar karıştırıyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz yağlı sosumuzu patateslerimizin üzerine süreceğiz. Sürme işlemimiz bittikten sonra yüz yetmiş derece fırında bir saat kadar pişireceğiz. Patateslerimiz kızardıktan sonra pişmiş demektir. Bu herkesin fırınına ile alakalı bir durum. Her zaman dediğim gibi kontrolü elden bırakmıyoruz. Evet, Ocağı Açık Unuttuk olarak bir videonun daha sonuna geldik. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Çok güzel kokuyor, mutlaka denemelisiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.